Fazla gözlük kaldı elimde. Bayrama yetiştirmeye çalışıyorum. Bir kısmını sattım. Acilatta ödemelere verdim. Şunun markasını göstereyim size. Bakın. Bunları toptan parakende vereceğim bayramda inşallah yetiştirebilirsem. yirmi beş lira bu. Bu normalde bunların özelliği güneş ışınlarını kesiyor. Bu sefer hava, bu sene hava atmosferinde sıkışma olduğu için renk körlüğüne neden oluyor. Bu türler yirmi beş lira. Normalde işte dükkanlarda elli lira, altmış lira, yetmiş yetmiş beş liraya satılıyor. Şunlar bu türleri elli lira. Bunlar yani bayağı pahalı gözlükler. Bir yerden bayağı yüklü geldi bana. Sağ olsun bir arkadaş gönderdi mi diyeyim. İyilik mi bilmiyorum, kötülük mü, yetişecek mi yetişmeyecek mi bilmi-, bilmiyorum. Bu ünlü bir firmanın körüklü modeli diyorlar. Bakın. Bakın normalde bak bu çerçeve açılıyor, kapanıyor. Bu yaklaşık olarak bin beş yüz lira falan. Bunu yüz elli liraya falan vereceğim. yüz lira, yüz elli, e, şey, yüz elli liraya falan vereceğim. Bakın açılıyor. Komple metal. Normalde şu türler üç yüz lira falan. Fiyatı çok yüksek. Normalde şunlar mağazaların Kinetics, orijinal Kinetics gözlükleri. Kinetics mi bilmiyorum işte. Bunlar motosikletçilerin kullandığı gözlükler. Şunla, şunu da göstereyim. Bunlar hep, bu da işte normalde bilmediğimiz bir şey kalmadı. Mecburen yapacağım çünkü bayağı bir sıkıntıya girdim. Bunlar da ünlü İtalyan firmasının gözlükleriymiş. Şu saf sedef yaklaşık olarak bu şu an piyasa değeri beş bin lira falan olması lazım şu gözlüğün. Özelliğini size göstereyim. Bu saf sedeften yapılmış. Bak, bu da İtalyan malı. İnce bir işçiliği var, göstereyim. Bunun özelliği piyasadakiler mesela ucuz yirmi beş liraya verdiklerimde o kadar özellik yok. Bunlar yirmi beş lira. Şunlar elli lira. Şunlar pahalı olan. Yaklaşık dört yüz tane gözlüğü ayıklamak zorundayım. Ben üç yüz zannettim. Kolileri açtım. Açıyorum açıyorum sayım bitmiyor. Saat gece on ikiyi buldu, başım dönüyor. on iki buçukmuş. Bayrama yetiştirir, yetiştirebilirsem bakın bu gözlüğün özelliğine bakın. Bu sene güneş ışınları bakın gördünüz mü?
Bu İtalya'nın ünlü bir firması. Saf sedeften. Yaklaşık olarak bu gözlük beş bin lira falan olması lazım. Bunu öyle o fiyatlara vermeyeceğim. Bayağı üç yüz, dört yüz, yüz, yüz elli, iki yüz, yirmi beş lira, otuz lira. Mecburen verip Ankara'ya gitmem lazım. Çünkü bu ülkeye son darbe vurulacak. Herkes öküzün trene baktığı gibi bakıyor. Her şeyi biliyor. Bu körüklü modelini gösterdim. Bunu da yüz elli liraya falan vereceğim. Şimdi bunu takan bayramda kurban kesemese de en azından millete hava atacak bir durumu olabilir. Koliler dolu. Burası bir de yukarıda var biraz. Bunları inşallah yetiştirebilirsem. Bunlar yirmi beş lira. Bu yirmi beş lira. Yok, bunlar on beş lira. Bunlar on beş lira, yanlış duymadınız. Bunlar da çok kaliteli. Bunlar yirmi beş. Bunlar çerçevesi için beş liraya vereceğim. Yanlış duymadınız, çerçevesi için. Bunların çerçevesi sadece yüz elli lira falan olması lazım. Veya iki yüz lira. İşte üst üste ata ata biraz deforme olmuş. Bilmiyorum, inşallah yetiştirebilirsem yetiştireceğim. Daha buralarda da dolu.